E, son günlerde e, Okan Hoca'nın Avrupa'da üçlü sisteme dönebileceği konuşuluyordu. E, Davinson Sanchez'in de gelmesiyle e, Galatasaray Avrupa'da üçlü deneyebilir mi? Kopenhag maçında böyle bir sürprizle karşılaşabilir miyiz?
Ee, ben üçlü, üçlü savunma ihtimalini çok fazla vermiyorum. Bu sezon boyunca belki birkaç tane maç olur ama bu Şampiyonlar Ligi maçı olacağını zannetmiyorum. Galatasaray'ın bir sistemi var. Yani bazen dört üç üç şeklinde oynayabiliyor. Bazen dört beş bir oynuyor. Yani Okan Hoca'nın maç içindeki değişikliklerini bu sene çok fazla göreceğiz. Üçlü savunma çok riskli bir savunma. Türkiye'de üçlü savunmayı e, dört dört yapabilen bir takım gördün mü? Ben görmedim. Üçlü savunmada direnen bir takım gördün mü?
En son
Direnen bir hoca gördün mü? Olmadı.
Jesus direnmişti ama abi gördük sonra.
Jesus direndi, şampiyonluğa mal oldu.
Evet.
Jesus direndi, kadro içindeki oyuncuların küstürmesine mal oldu. E gelelim bir önceki hocalarına. Fenerbahçe'de yine aynı şekilde üçlü sistemde diretti.
Pereira.
Pereira'yla. Pereira da aynı şekilde. Bir dönem Fatih Hoca bazı Avrupa maçlarında üçlü savunma yaptı. O da oyuncularının performansına göre değişebiliyor. Yani burada üçlü savunma, e, Bayern Münih maçında üçlü savunma yaparsanız çok riskli olur. Manchester maçında yaparsanız çok riskli olur. Bana göre Kopenhag maçında çok riskli olur. Onlar yedinci hafta oynuyor. Takımda lider durumdalar. Çok da hazır bir durumdalar. Bazı lig maçlarında belki olabilir. Ama Avrupa maçlarında üçlü savunmaya ben ihtimal vermiyorum açıkçası.
Ee, sorulara geçelim. Oliveira ilk on birde başlar mı e, denmiş. E, böyle bir sorumuz var.
Oliveira ilk on birde başlar mı? Geçen e, oyunda da yoktu. Evet, geçen oyunda da yoktu. Yine söylüyorum. Orada üç e, tane yerli kuralından dolayı lig maçlarında Okan Hoca'nın en çok elini zorlayacak yer. Avrupa'da çok rahat. Gözünü kapat, kimi koyarsan koy. Ben mesela dün akşam muhtemel on bir veriyorum A-Spor'da. Bir anda ben mesela iki yerli yaptım. Kendi hatamı kendim yakaladım ki hocalar da bunu çok e, yapıyor. Burada iki tane Kerem'i göreceğiz. Savunmada da Abdülkerim Bardakçı'yı göreceğiz. Üç tane yerli bu şekilde var. Sergio kulübede. Kulübede olan oyunculardan Zaha, Hakim Ziyech, Ndombele, Sanchez, Bakambu, Sergio. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yabancı var. Bu altı yabancının değerine şöyle bir baksınlar. Şimdiden söylüyorum. Yarınki maçın sonucundan dışarıda Galatasaray'ın ilk başlangıçta kulübedeki resimler çekilir. Galatasaray'ın kulübe değeri bu kadardı diye. Şimdi bunların hepsinin bonservis fiyatlarına, normal değerlerine baktığımız zaman çok ciddi bir e, bütçe var burada. Yani marka olarak yarın bu haberi manşetlerde görürüz diye düşünüyorum.
Abi e, yaklaşık yani üç aydır yaz transfer sezonunda burada birlikte senle Galatasaray'la ilgili bilgileri bize aktardın. Transfer sezonunda dün akşam e, sonuna geldik. Genel olarak Galatasaray'ın e, transfer sezonunu nasıl değerlendirirsin? Çok önemli yıldızlar geldi, genç oyuncular geldi. Galatasaray verimli bir sezon geçirdi mi? E, nasıl değerlendiriyorsun?
E, transfer anlamında tabii ki güzel bir dönem geçirdi. Başta bir küçük de eleştirim oldu. Gelir gider tablosunda. Futbol skora dayalıdır. Hele ki Türkiye'de tamamen sonuca dayalıdır.
Kağıt üzerindeki transferlerin hepsi şahane. Ama biz şu anda Zaha, Hakim Ziyech, Ndombele, Sanchez, Sergio, Bakambu gibi oyuncuları dışarıda görüyorsak burada rekabet önümüzdeki haftalardan daha da zorlaşacak. Skor geldiği sürece bu kadro başarılı. Emeğe geçenleri kutluyorum ama bugün beşinci hafta oynanıyor. Hala bu isimler dışarıda. Burada e, daha hazır olması lazım. Daha hazır olsa bu oyuncuları transfer edemezdiniz. Ama ben nereden bakarsak bakalım kadro başarılı. Bu kadro e, planlamasında ufak tefek hatalar mutlaka olmuştur. Bu kadroyu oynatacak olan Okan Hoca, olası bir başarısızlıkta Okan Hoca e, burada hedef tahtası haline gelir. Çünkü böyle bir kadrodaki başarısızlık kime yazılır? İlk teknik heyete yazılır. Sonra arkasından bakılır yani ama bu kadro başarı şart. Bu kadro başarı hedefleniyor. Bu kadroda net bir şekilde hem Avrupa'da hem ligde başarı hedefleniyor. O yüzden böyle bir kadro kuruldu. Ama bir taraftan da diğer tarafa bakıyorum. Geçen sene Trabzonspor, ondan önceki Beşiktaş, Sergen Hocalı şampiyon takım, şampiyon takım Abdullah Hocalı takım Trabzonspor yapılan transferlerdeki uyumsuzluktan dolayı ve beklenti yukarı çıktığı için orada bir başarısızlık ve e, yol ayrılıkları oldu. Burada da baktığın zaman Galatasaray'ın kadrosu hem lig için hem Şampiyonlar Ligi için hem Z T K Türkiye Kupası için yeterli. Şimdi burada demin e, Sanchez için kırk yıllık Galatasaraylı gibi konuştum ama şunu demek istedim. Yani ben orada abartmayın yazmış bir arkadaşımız. E, Murat Çağıran. Yani adam uçaktan indi saat birde, akşam beşte antrenmana çıktı. Performans olarak hazırlık anlamında ve takımdaki gelir gelmez ya bazı futbolculara şimdi ben burada e, ego demeyeyim ama hala o takım içinde e, bir ay olmasına rağmen bir yabancılık hisseden oyuncular var. Bunu söylemek istedim. Yani Ndombele de mesela gelir gelmez uyum sorunu ortadan kaldı. Hakim Ziyech de bu konuda çok iyi. Ama e, Sanchez hani tamamen hazır geldiği için kırk yıllık Galatasaraylı gibi dedim. Abartma konusunda onu söyleyeyim. Sanchez belki de Abdülkerim Bardakçı'dan formayı alacak önümüzdeki günlerde ya da Nelson'dan. Yani burada bir hazırlık var. Çok ciddi de bir para ödediniz. O yüzden e, uzun yıllardır kırk yıllık Galatasaray gibi bir kelime kullandım. Eleştiri bunları ben saygıyla karşılıyorum. Ama hazırlık anlamında, istekli anlamında gelir gelmez ilk antrenmana çıkan bir adamı bugün on bire koy, on birde oynar. Şu anda Abdülkerim Bardakçı, Nelson ikisinden birisini hoca elinde imkan olup kesse on bire koyup oynatabilecek bir performansa sahip olduğu için. Yoksa Sanchez benim babamın oğlu değil yani.
Ee, iç saha maçlarında bazen Muslera'yı kenara alıp Günay'a şans vererek elimizi güçlendirmek, böylece bir yabancı fazlayı oyuna atmak daha iyi olmaz mı diye bir soru gelmiş. Ee, ne söylemek istersin abi?
Ya güzel soru ama bu soruyu çok soracaklar. Bu soruyu çok karşılaşacağız. Bu soruyla çok karşılaşacağız. Bunu sokakta da, A-Spor'da da, zaman zaman metro, tramvay, taksi, araba, ulaştırma ne dersek diyelim. Bunu karşılaştığımız herkesle e, bu soruyla muhatap olacağız. Ama ben şunu söylüyorum bir taraftan. Muslera çok formda. Muslera Galatasaray'ın şu anda altı tane Avrupa maçında çok net başarılı maçlar çıkardı. Kayseri maçı keza aynı şekilde. Geçen hafta e, Gaziantep maçı aynı şekilde. Trabzonspor maçı aynı şekilde. En direkt oyuna ve skora etki eden bir Muslera var. Ve en direkt oyuna skora etki eden bir Icardi var. Atanınız, panter, tutanınız kaplan. Yani bunu nasıl dersek bilmiyorum. Yani böyle bir ortamda bazı maçlar mutlaka olacaktır ama hangi maç o maç olacaktır? Muslera'yı çıkarmak e, bir risk barındırır. Onu da Okan Hoca eğer öyle bir risk alacaksa alacaktır. Muslera'yı kulübede tutmak da çok zordur. Muslera bu sene son senesi. İki sene daha sözleşme bekliyor aldığım haberlere göre, aldığımız haberlere göre. Yani bu Muslera konusu mutlaka e, önümüzdeki günlerde gündeme gelecektir. Muslera'yı kestiniz, buraya koydunuz Günay Güvenç'i. İyi bir kaleci, tecrübeli bir kaleci. E, baktığın zaman Galatasaray'ın kalesini koruması için alındı. Ama gerçekten Muslera varsa orada Muslera'yı kulübe tutmak çok zor. Yani hiç olmayacak mıdır? Mutlaka olacaktır. Ama daha öncesinde Angelino'nun olduğu yerde Kazımcan olacak. İşte Kerem, diğer Kerem. Bazen Barış Alper Yılmaz ama çok zor ya. Şimdi e, Hakim Ziyech'iniz var, Zaha'nız var, Tete'niz var. Bu ileri dörtlüde gelin de bakayım bir tarafa. Kerem e, Aktürkoğlu bile yedek kalabilecek sevgili Sercan. Yani bunu kabul etmek lazım. Bu kadro içinde Kerem Aktürkoğlu da bazı maçlarda kulübede olabilecek. Icardi, Kerem Ayşe, Icardi, Kerem e, oyun içindeki ilişkileri çok iyi. Oyun birlikteliği muazzam. Ama öyle maçlar olacak ki kimse kusura bakmasın, Kerem de yedek kalabilecek. Ben Avrupa maçlarında mesela on bir tane yabancıyla çıkabileceği maçları düşünüyorum bazı maçlarda.
Yani abi dediğin gibi Galatasaray öyle bir takım ki e, kimi oynatmasak e, yani ayı, yani nasıl denilir, haksızlık olacak gibi yıldızlarla dolu bir kadrosu var. E, son günlerde abi Dubois bir krize dönüşecek gibiydi ama çözüldü. Oyuncu Başakşehir'e gitti. Bu konu hakkında neler söylemek istersin? Ayrıca e, Galatasaray'da bazı oyuncuların sözleşmesinin iyileştirileceği de konuşuluyordu. E, bunlara da cevap verirsen sevinirim.
Şimdi Galatasaray'ın aldığı futbolcuları tebrik ettik, alkışladık değil mi sevgili Sercan? Kazancını da alkışladık. iki yüz on sekiz milyon lira gelir elde etmiş. Ama Galatasaray satış konusunda çok başarılı değil. Kimse kusura bakmasın. Yani elinizde Dubois gibi bir oyuncu var. Dubois'u son güne bırakıyorsunuz. Son güne bıraktığınız yerde Başakşehir'e son saatlerde transfer oluyor. Burada e, rakamsal anlamda henüz daha tam bilgi almadım. Ama geçmiş yıllarda da bu böyle oldu. Hep satılan ya da kiralık verilen oyuncuların bir meblağını Galatasaray ödüyor, Beşiktaş ödüyor, Fenerbahçe ödüyor. Burada da böyle oldu. Satış konusunda bir türlü sihirbazlık beceremiyoruz. Yani yapamıyoruz. Almak, evet, Zaha'yı, Hakim Ziyech'i, Ndombele'yi, Sanchez'i bu transferleri yapmak kolay olmuyor. Yani e, Tete keza aynı şekilde. Ama satış konusunda Galatasaray'da bir başarısızlık var. Bunu herkesle tartışırım. Niye Galatasaray rakamları iyi fiyatlara satamıyor? Şu anda mesela e, Zaniolo'nun sezon sonundaki satışı. Ben Zaniolo'nun e, şeyi açıklanmadı. E, nedir o? E, kap bildirimindeki sözleşme detayları. Orada e, bağlı bir sözleşme var. Yani orada bağlayıcı bir sözleşme var. Bunun kaç maç olduğu, bonusların ne olduğunu bilmiyoruz. Sezon sonunda Zaniolo Galatasaray'a geri dönerse benim için sürpriz olmaz. Ben dönme ihtimaline bakıyorsun. otuz beş kırk milyon eurolara Galatasaray Zaniolo'yu sattı. Ya da sezon sonu işte Aston Villa bunu alacak. Ay böyle bir şey yok. O sözleşmenin ucu açık. İçindeki maddelerin bir kısmını ben biliyorum. Ama e, Mustafa Muhammed keza konusunda aynı şekilde kalırken o Mustafa Muhammed'in çok daha yüksek rakamlara satılması gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray içinde Mustafa Muhammed belki de bu sene çok daha yukarılarda kalacak. E, Çikildağ keza aynı şekilde. Morutan keza aynı şekilde. Yani almakta tamam ama satma konusunda bir başarısızlık ortada var. Bunu da lütfen e, bir eleştiri olarak kabul etsinler. Herhalde herkes benimle aynı görüştedir.
Abi bu arada Mustafa
Sözleşmesi uzayacaklar konu.
Mustafa Muhammed'in de Fransa Ligi'ne çok iyi başladığını söyleyeyim. E, dört maçta dört golle başladı. Bunu da eklemek istedim.
Mustafa Muhammed benim e, Galatasaray'da çok uzun yıllar izlemek istediğim bir futbolcu. Icardi tabii ki Mustafa Muhammed'i unutturdu. Ama Icardi'nin, e, Mustafa Muhammed'in satışını opsiyon üzerinde o beş milyon yedi yüz elli bin liraya koymayıp da daha yukarı rakamlarda olabilirdi. Mustafa Muhammed'in önümüzdeki yıllarda ben Fransa'dan sonra İngiltere Premier Lig'de falan çok adından söz ettireceğimizi düşünüyorum. Yani ettireceğini düşünüyorum. Çünkü çok genç bir oyuncu. Gelecek adına hep e, kendisini geliştirmek isteyen bir oyuncuydu. E bir de şimdi e, Mustafa Muhammed'in Liverpool'da e, takım arkadaşı, milli takımdan arkadaşı, onları da düşünecek olursak P R'ı e, çok net bir şekilde yapılan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Mustafa Muhammed'in ismini duyarız. E, diğer taraftan sözleşmesi yenilenecek oyuncular var. Sacha Boey boş da e, en başta geliyor. Bunlar önümüzdeki günlerde yapılacaktır.